Herkese selam arkadaşlar, ben Ahmet Can Dündar. Videoyu sessiz açıyorum çünkü Slalom içeride uyuyor. Biliyorsunuz ki bu kışkırtma olaylarından dolayı bizim Sıla ile 2-3 gündür, hatta bir süredir aramız limoni. Ben dedim ki kışkırtmaya kışkırtmaya cevap vermeyeyim. Artık bir taraf bir zeytin dalı uzatsın. Yoksa şu balkondan birisi birini atacak yani. Ne diyorsun ya? Saçmalama, gerizekalı mısın oğlum? Seni boğarım ha! Kızım seni boğarım ha!
Öldürürüm bak, vallahi öldürürüm.
Abim. Oğlum ne yaptığını farkında mısın Sıla?
Attım içeriye attım.
Ben dedim ki arkadaşlar Sıla'ya hayvan gibi sürprizler yaptığım bir gün geçirteyim. Bugün 24 saatte Sıla'ya 24 saat sürpriz yapıyorum. Open the cool box, Mr. Box mı 1000 TL mi?
1000 TL mi? Gizemli kutu mu?
Burada kendi parfümünü tasarlayabiliyorsun.
Aa.
Bana onlar gibi davranma.
Allah seni başından eksik etmesin.
Eksik etmesin abi.
Abi. Ben gerçekten hayatımda ilk defa utançtan böyle ağlayacaktım.
Ama bak
Kızardım, çekindim.
senin için ben de ağlayacaktım abi.
Ama yapmak zorundaydım çünkü video çekiyoruz. Hayır dersen versin, ne derse yapmak zorundayım.
Güvenemiyorum işte. O ne ya?
Yani senin de artık bir yerden başlaman lazım. Ben İstanbul trafiğinde araba kullanmak istemiyorum. 6, 5, 4, 3, 2, 1. İlk sürprizim tabii ki hayatımdaki en kıymetli şey olarak. Dünyanın en kıymetli abisi olarak ben arkadaşlar. İlk sürpriz. Şimdi Sıla içeride uyuyor. Biz eve girene kadar canımız çıktı sessiz bir şekilde. Ben kutunun içine gireceğim. Mehmet gidecek arkadaşlar. Sıla'yı uyandıracak. Kamerayı burnuna sokarak. Ondan sonra oturma odasına getirecek. Diyecek ki
Abin sana bir sürpriz bıraktı.
o da şok. Abim bana sinirliydi. Nasıl olur? <laughs> Ben giriyorum.
Sıla. Sıla.
Ne oluyor ya?
Kalksana. Abin sana içeri çok güzel bir sürpriz bıraktı. Yani daha büyük bir sürpriz. Bir gelip bakabilir misin?
Ya sabah sabah ne oluyor?
Ha, bilmiyorum.
Ayılmanı <laughs> bekleyebilir miyiz?
Vallahi içeride büyük bir sürpriz var. Sen bir gel istersen.
Korktum bir an. Ne yapacak?
<laughs> Vallahi ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar bunun içi de sauna gibi sıcakmış, terlemeye başladım. Artık getirsinler Sıla'yı.
Bir bak istersen.
Allah Allah. Abimle biz çok konuşmuyoruz bu aralar ama. Kışkırtma mı çekiyor bana? Açayım mı?
Hediye senin.
Açıyorum o zaman.
Aldattın bana onlar gibi de. Baba merhaba.
Merhaba kardeş.
Bu mutlu ol be.
Yeni kalktım ya hani.
Bunu hesaplamamıştık.
Aferin, köpük yaptın her yere.
Ya oha be kardeşim, ben sana böyle bir şey yapıyorum. Sen diyorsun ki her yeri köpük yaptım, bu mu yani?
Ne yaptın ki?
Sürpriz. Bugünün ilk sürprizi.
Allah Allah.
Evet. Dedim ki kışkırtmaya iyilikle cevap vereyim.
Oo.
Bak sen paşa.
Dedim ki ben zeytin dalı uzatayım, biz barışalım. Yani küsmedik de zaten de arkadaşlar, işte hafif bir limonilik. Yani su istiyordum vermiyordu. O benden bir şey istiyordu, ben vermiyordum.
Ya ben değil, sen tripliydin. Çok mu kötü oldu? Hayır.
Ya abicim bak, problem ne kadar iyi ne kadar neyse, bir daha aynı muhabbetlere girmiyorum, tamam mı? Yeni videolar, yeni hayat. Ocak'ta yeni şarkı. Bu sefer Sıla'nın sızdırmadığı.
Haklısın, özür dilerim.
Gel hadi barışalım, tam barışalım. Abi kardeş arasında böyle şeyler olur diyoruz arkadaşlar. O zaman Sılaş, bugün senin günün. Yani bugüne kadar hep böyle bir günler geçirme bir şeyler çektik ama bugün komple senin günün. Bu senin birinci sürprizin. Yani dünyanın en iyi sürprizi. Amat. Şimdi Sloş, sen güne yeni başladın. Normal gününe başladığın gibi videodan önce gideceğim, makyajını yapacaksın. Ne yapacaksan git hazırlan. Ondan sonra videoya devam ediyoruz. Evden çıkacağız. Bugün işlerimiz var. Hadi hızlı. Çok oyalanmak yok abicim. Sıla Hanım'ı makyaja alalım lütfen. Şimdi Sloş makyajıyla uğraşıyor ya. Makyajdan önce çık Mehmet, bir güzellik yapacağım. Tada! Bugünün ikinci sürprizi. Ben dedim ki kardeşim uyandı. Güne başlıyor. Makyaj yapacak. Ama makyajdan sonra önce dedim ki bu güzel cildi kalsın ve sana bugünün ikinci hediyesi.
Taze kalsın, düzgün.
Buyur abicim.
Çok şaşırıyorum ben bu videoda.
İnanılmaz iyi, süper ötesi, ultra temizlikçi, mükemmel dinlendirici bakım seti.
Allah.
Güle güle kullan, cildini hallet. Ben içeride seni bekliyorum. Tamam canım.
Tamam.
Bundan sonra böyle. Dünyaya pozitiflik saçan bir adamım. Evet. Bugün de şimdi çıkacağım sokağa, şey diyeceğim insanlara. Beni takip ediyor musun?
Beni takip ediyor musunuz?
200 lira. Bugün eve erken git. Arkadaşlar şimdi Sıla hazırlanıyor ama evet biliyorsun ki bu böyle kötü bir şey yaptı yani. Şarkıyı sızdırdı. Benim planlarım böyle değildi. Klip milip her şeyi planlamıştım. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu böyle çıktı. Allah'tan şarkı güzel de klip kurtarıyor diyeceğim. Eşek bir de yani yemiş boku da klipte de iyi oynamış ha. Ne yapayım ama çok sinirlendim. Yemin ederim ki arkadaşlar o kadar sinirlendim ki. Çünkü uzun zamandır planlıyordum ve böyle büyük bir kliple falan çıkartacaktım. Yapacak bir şey yok. Artık diyoruz ki önümüzdeki işlere ben de ne yaptım? Ocağa yeni bir şarkı planladım. Ama bu sefer harbi. Kimsenin sızdıramayacağı. Yani şurada klip çekilmesini hak eden bir şarkı değildi.
Kaç kere dedim ama aldatma.
Neyse arkadaşlar böyle bir bok yenildi, yapacak bir şey yok. Şarkı yayında arkadaşlar, artık dinlersiniz. <laughs> Bol bol yorum like. Bir hafta sonra da yorum like istemezsin be kardeşim. Ne yapayım, şarkı yayınlandığında psikolojim buna müsait değildi ki. Hazır mısın abicim?
Hazırım.
Artık video çekmeye yani okey misin? Makyaj.
Evet, okeyim.
İyi iyi, enerjisi de toplamış, çok uyku sersemiydi. Gel gel otur bakalım şöyle, otur otur.
Açıldık yani.
Otur. Gel buyurun Sıla Hanım. Bir isteğiniz arzunuz bir şey var mı?
Yani kahvaltı etmedim ben.
Kahvaltı yok. Bugün benim tarzımda yaşıyoruz. Gerçek alfalar kahvaltı etmez. Güne hemen başlar. Einstein vakit kaybetmek için adam ayakkabı giymiyormuş. Ayakkabı. Kahvaltıyla mı vakit kaybedeceğim? Hayır. Koktu bunlar ayağında, biliyorsun değil mi? Bu panduflar koktu ayağında.
Allah Allah.
Her videoda bu ayağında bunun bu panduflar var. Rezillik.
Allah Allah.
Utan utan artık utan. Çıkar şunları.
Aa.
Al abicim. Al bir tanem.
Ay teşekkür ederim.
Ulan bir tanesinin içinden hamam böcekleri çıksaydı keşke, öyle bir şey planlasaydık komik olurdu.
Aynen abi.
Aynen. Bana şuradan bir
Kınlı yıldıza.
Açıyorum de.
Mesela yani.
İyiymiş bunlar.
Giy bakayım. Bugün arkadaşlar Sıla'nın hangi renk çorap giyeceğini hissettim. O renkte seçtik pandufları.
Hı, tabii. Gri.
Özel güçlerimi kullandım. Bunlar da hani prenses şekli ama bir yandan da kral tacına benziyor ki yani prensessin ama unutma bu evde kral benim demek.
He. Ay iyilik gününde bile kendini yükseltiyor ya.
Aklının bir köşesinde bulunsun. Mister Şaka şaka. Sana bir kahve yapayım mı?
Olur.
Oo, en sevdiğim şeyler.
Ama sütlü içerim bilirsin.
Okay girl, sakinleş.
40 yılda yaşanmasına ihtimal bile verilmeyecek bir şey yaşanıyor şu anda. Yani garip hissediyorum kendimi. Ama iyiyiz şu an. Bir açıldım, kendime geldim. İlk defa sürprizler yapıyor arda arda bana böyle. Mutluyum panduflarımla. Bakalım günün sonunda ne olacak? Bilmiyorum.
Sıla senin içtiğin kahveyi diye.
Moka yap moka. İstediğim olsun değil mi?
Dünyanın en iyi baristası kahveyi hazırladı. Buyurun efendim, bol köpüklü, fena bir macchiato şekli.
Pipetim.
Pipet yok.
Ne demek yok? Var evde pipet. Cam pipet getirsene.
Yok,
Böyle köpüklü kahve böyle mi içilir?
tercih etmiyoruz.
Onu söyleyemiyoruz.
Ben tercih ediyorum.
Pipete karşıyız.
Hadi abi.
Pipete karşıyız. Plastikler doğada kaç yıl daha...
Plastik diyeceğim o.
Ha. Tamam o zaman şunu vereyim. Yeni hediyeni ondan sonra.
Şimdi nah çıkaracakmışım ya.
Aa iyiymiş. Videonun birinde ben nah çekeyim bir tane. Prensessin derken boşaltmadık.
Allah Allah.
Arkasını destekliyoruz. Bugün Prenses Girl. Prenses Sıla Dündar.
Yakıştı tabii. Eksik olan şey buydu zaten.
Abicim belini ağrımasın diye sana bir yastık yaptırdım.
Allah Allah.
Şöyle.
Aa, çok iyi.
Beğendin ki.
Beğendim.
<laughs> Vallahi.
Neredeyiz biz, ormanda mıyız burada?
Bu şey nerede bu? O ne diyordan mı?
Evet.
Sarma çekiyor. Ben şey gibi bakmışım ha.
<laughs> Elime çiçek de koymuşlar.
Saf salak bakmışım böyle.
<laughs> Çok iyi olmuşum.
Arka desenine bak, o da güzel. Kullanılsın diye de şey düşündük yani.
Ha, iyi yapmışsınız. Abim bana doğum günlerimde hediye almadığı yıllar için bir sürü hediye almış herhalde.
Tabii tabii. Hayır bir de 20, hem öncekiler hem de 24 yaşına kadar kapatıyorum bugün.
Telafi ediyor. 24 yaşına kadar mı?
Tabii bugün 24 hediye var bugün.
24 hediye.
Aha.
Allah Allah.
24 yaşına kadar kapatıyorum. Ne diyorsun be kadın?
Şeker atmadın içine bunun.
Şeker istediğini bilmiyordum abicim. Özür dilerim. Bir daha olmaz, affedersin. Bir sonraki videoda atarım.
Bir daha.
Bu da sana yeni hediyem. Bunu ben açabilir miyim müsaadenle?
Evet. Paketler de ne güzelmiş. Yılbaşı temalı. Ya ne çıkacak ondan?
Sen kıyafetleri sevdiğin için ben dedim ki sana bir tane kıyafet alayım. Bugün bunu giy dedim yani.
Bugün onu o bana kalmış bir şey.
Screen. Shots.
Artık buna da daha ne diyeceksen.
O şey şarkısı neydi? Döndürme.
Duvak dansı.
Al şarkıyı söyle de yapayım.
Sözsüz müzik o. Nasıl söyleyeyim? Abi çok seviyorum. Teşekkürler abi.
Doğru mu peki bu?
Evet.
<laughs> Ben de seni.
Ya bu hiç böyle alışkın olmadığı için böyle hareketler yapıyor. Ne yapacağını bilemedi. <laughs>
Yani evet. Ben genelde hediye kime alırım?
Kimseyi almaz. Sayıyorsak beni de saymayalım.
Ama benim mesela bir huyum var. Ben özel günlerde hediye almam nefret ediyorum. Kız arkadaşım varken 14 Şubat'ta almazdım hediye asla. Sevmiyorum. İçimden ne zaman gelirse.
Evet.
Ama sene içinde 4 tane 14 Şubat kutluyorum belki. Öyle de romantik bir erkek. Artık evden çıkma zamanı ve büyük bir sürprize yol alma zamanı. Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Asla bak, asla hayatında beklemeyeceğim bir sürpriz.
Allah Allah.
Sana yemin ederim ya, bunu asla bekleyemezsin.
Bu videoda en çok kullanacağım kelime Allah Allah olabilir herhalde. <laughs> Arkadaşlar nasıl bir gün oluyor ya bugün? Vallahi hayretler içindeyim ha.
Öyle bir gün oluyor kardeşim. Bugün bitmiyor, bitmiyor. Bir hediye daha. Bu değil. Bu benim laptopum. Fazla şımarmayın.
Ya heyecanlanmıştım.
Buyurun, tam evden çıkar ayak. Çünkü evden çıkarken lazım olacak bir şey olduğu için sana bunu ayakkabılarını giyerken teslim etmek istedim. Buyur canım. Open the cool box. Mr. Box mı 1000 TL mi?
1000 TL mi? Gizemli kutu mu?
Aa bu ne?
Sana yeni bir bag.
Aa iyiymiş ya.
Umarım beğenirsin. Ulan bak, ben Sıla'nın bugün bu deri ceketi giyeceğini de hissettim. O yüzden bunu aldım.
Sen mi beğendin? Ha, teşekkür ederim.
Rica ederim, güle güle kullan. Çantaların içindekileri aktarırsak. Diğerini vereceğiz çünkü takaslandık.
Ha. <laughs>
Eskiyi vereceğiz. Üstüne paramız yetmedi. Ne düşünüyorsun? Yani sence daha bugünün içerisinde nasıl sürprizler olabilir?
Yani gitgide seviye artıyor galiba. Hediye seviyesi.
Yok ya, şimdi ben kafama göre. Ne zaman ne istersen.
Ha, rastgele takılıyorsun. İşte bu yüzden tahmin edemiyorum.
Bugün yapılan şeyleri yapmak normalde çok kolay şeyler değil. Ama herkes yapamaz yani. Ama
Hı.
Ahmet Can Dündar. Yaparım.
Göreceğiz o zaman. Böyle büyük konuşuyorsan.
Asansörden gözlerin kapalı çıkarsan sevinirim canım.
Ne oldu? Araba mı aldın bana?
Asansörden gözlerin kapalı çıkarsan sevinirim canım.
G63 mi aldın bana?
Gel ben seni yürüteyim şöyle. Şimdi Sıla'cığım şöyle minik bir yolculuğa çıkacağız.
Hı. Tamam. Kapı açık mı?
Günler tutuyorum kapıyı. Bir sürü videolar geçti. Birbirimize bir sürü şakalar yaptık. Birbirimizin bazen canını sıktık, bazen kızdırdık.
Evet.
Ama günün sonunda hep yine tatlı tatlı abi kardeş devam ettik.
Evet.
Şimdi gel gel gel. Azıcık daha, birkaç adım daha. Hadi biraz hızlı.
Ama abi önümü görmüyorum.
Tamam. Şimdi bana dön, bana dön, bana dön. Şimdi gözünü açabilirsin ama arkana bakma, tamam mı?
Tamam.
Nasıl verilir ki böyle bir şey de hiçbirine vermediğim için.
Gülüyorlar ya, ne veriyorsun?
Sen gözünü kapat, ben senin eline bir şey koyayım.
Ama öyle de korkuyorum ya. Bir dakika şey mi?
Ha, sakın açma, sakın açma.
Kötü bir şey değil mi?
Hamam böceği. Bu videoda sana hiçbir kötü bir şey yok, söz.
Güvenemiyorum işte. O ne ya? Bu ne ya? Araba anahtarı mı? <laughs> Hadi abi bana G63 alıyorsun.
Aç gözünü.
Ne yapacağım?
Ha, arkanı dönme.
Ne yaptın? Araba mı aldın bana?
Yani senin de artık bir yerden başlaman lazım. Ben İstanbul trafiğinde araba kullanmak istemiyorum. G63 olmadığına hemfikiriz şuradaki logoyu gördüğümüz için ama araba arabadır.
Evet. <laughs> Ama benim hayalim G63 abi biliyorsun.
Araba. Şuna mutlu olmadın yani.
Görmedim ki daha. Ne var arkamda?
Tamam, ben ondan geri sayıyorum. Sen o zaman geri dön, tamam mı?
Tamam.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Sakın geçmeyin, reklam falan değil. Artık klibi bu kız sızdırdı. Olan oldu, yapacak bir şey yok.
Evet.
Ama şarkı şu anda Spotify'da yayında, dün akşam yayınlandı. Şarkının Spotify linkini açıklamada ve yorumun başında bulabilirsiniz. Oradan tıklayıp hayvani böyle ultra bir destek atmayı unutmayın.
Aşağıda.
Sizi seviyorum. Paylaşa basıp story atarsanız beni etiketleyin, ben de hikayeme ekleyeyim. 2, 1.
Ya bu ne ya?
<laughs>
Ya bu ne ya? <laughs> Gerçekten büyük bir şey beklemiştim yani.
Abicim sana dedim videonun başında sürprizin büyüğü küçüğü olmaz. Arabanın da büyüğü küçüğü olmaz.
Bari doğru anahtarı verseydin.
Ama iyi.
Kullanırdık.
Yani sonuçta Türkiye'de herkesin bir Lambosu, Ferrari, süper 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 arabası yok yani. Al abicim. Herkesin boyuna göre araba.
Ya bu videoda hani ben mutlu olacaktım. Boyuma falan dalga geçiyor küçük benim.
Değiştir şöyle çantayı da. Oh be, artık yeni şeyler kardeşim. Beğendin mi çantanı?
Beğendim. Beğendim.
İyi, güle güle kullan abicim. İnşallah o çantanın içindeki paraları ileride benim için, beni mutlu etmek için bir şeyler yaparak harcarsın. Amin lan.
Amin.
Allah seni başımdan eksik etmesin.
Bunu eksik etmesin abi.
Amin. <laughs> Hadi Sloş gel.
Ay çok üşüdüm. Nereye geldik?
Bir etrafına bir bak bakalım, aklına bir şey geliyor mu? Bir şey seziyor musun yani?
Parfüm görüyorum, evet.
Evet. Buranın ama özel bir anlamı var. Bugün senin için bence artık özel bir gün olması lazım. Özel bir gün mü?
Evet, özel bir gün.
Heh. Burada kendi parfümünü tasarlayabiliyorsun.
Aa.
Evet, burada bu da bir sürpriz. Kendine bir parfüm tasarlayacaksın. Bunun da amacı şey, yani ileride sıktığın zaman bugünü hep hatırla diye, koku hafızası.
İyiymiş. Evet, çok iyi.
Evet. O zaman seni şu taraflara bir yerlere alalım. Sıla şimdi öyle kokular seç ki buradan. Bunlar esans bu arada. Ben parfüm piyasasında bulunduğum için <laughs> biliyorum.
Hadi ya. O zaman başlıyorum.
Öyle kokular seç ki bugünü anlatsın birazcık sana.
Evet. Tamam.
Mutluluk koksun birazcık, sürpriz koksun değil mi Mehmet?
Mutluluk koksun.
Evet. Çok orijinal hediye bu arada ya.
Bence de ilk defa şu an böyle bir şey yaşıyorum.
Ya kızım.
O meyveliymiş arkadaşlar ilki.
Kendimi şu an şey sihirli annem dünyasında hissediyorum. Dudu peri çıkıp bir şeyler köpürtecekmiş gibi şuradan.
Bu benlik değil. <laughs> Bergamot.
Ben de bakayım mı?
Bak.
Ne gibi kokuyor?
Bunu anlayamadım.
Aa bak, bence bu çok tatlı bir koku.
Şu an o iyi.
Şuna bir bak.
Olabilir. Bu benlik değil. O ne?
Parfümün nereden çıktığını biliyor musun Mehmet? Yani bu hikaye doğruysa tabii, ben de doğru biliyorsam.
Aa, bu jelibon gibi kokuyor.
Fransızlar buluyor parfümü.
Evet.
İnşallah Fransızlardır.
Hoşuma gitti.
Fransızlar buluyor. Çok duş almıyorlar Sıla bunlar. Oradan parfüm buluyorlar yani. Kokudan arınmak için, güzel kokabilmek için duş almıyorlar, parfüm buluyorlar Serra. Mükemmel bir çözüm. Sakın espri yapma.
<laughs> Laf sokmayacağım.
Mükemmel bir çözüm bence.
<laughs> Kendimi tutuyorum.
Ama ben mesela asla parfüm kullanmıyorum.
<laughs>
İnsanın orijinal kokusunun hep kalması gerektiğine inanıyorum. Bence asıl iz bırakan o öf söze bak. Ama sen yine seç.
Şurası da var mı?
Bu ikisini seçtin mi Sloş? Ben şunu bir koklayabilir miyim?
Kokla.
Bu arada kahve de koklayabilirsiniz şu kırmızı şişenin içinde kutunun. O da burnu nötrlüyor. Hani hepsini kokladıktan sonra bir süre sonra hepsi aynı gelmeye
Ha, arındırıyor.
Evet.
Okey. Bayağı kahve. Bu ikisi çok güzel. Senin seçtiğin kokular.
Bu da iyiymiş. Bunu da sevdim.
Sıla bir de çikolata olsun ya.
Çikolata orada da kokladım da. Chocolate. Bakayım.
Bak bakayım.
Yok. Chocolate sevmedim.
Ağır birazcık, evet ağır.
Şunu sevdim ben.
Bakabilir miyim ona?
Evet.
Ulan hayatımda hiç burnumu bu kadar kullanmadım ha. Şimdi kokuyu izleyicilere nasıl anlatacağız? Tarif et. Böyle en son parfüm bittiğinde tarif edersin.
Evet öyle yapayım. Üçünü ayrı yapamam çünkü.
Okey, o zaman şimdi sana şişe seçeceğiz değil mi?
Onu da sen seç.
Seçeyim mi direkt bir tane?
Evet.
Sanki şu mu ya?
Evet, ben de onu kestirmiştim gözüme.
Değil mi? Çok hoş gözüküyor. Şöyle buyurun.
Şimdi bir de seçtiklerinizi sıralamanızı istiyorum. En yoğun hangisi olur?
En yoğun hangisi?
En alt.
Oo, çok iyi ya.
Oo, bir dakika <laughs> bakmam lazım bunu.
Ben kendi kokumu dahil edebiliyor muyum? Hapsedebiliyor muyuz bir şişeye?
<laughs>
Git kahve kokla ve burnun sıfırlansın kızım.
Yok yok. Ben hala algılayabiliyorum şu anda.
Algıların bozuldu. Bence kesinlikle en yoğun bu olmalı ya.
Şöyle en yoğun iris olsun. Sonra yasmin gelsin. Sonra da meyveler. En az meyve istiyorum.
<laughs> Tamam hadi yapalım o zaman. Biraz şeker, biraz tatlı ve güzel olan her şey. Powerpuff Girls. Kapaklandı Sıla'cığım. Yok bilek bilek yok bu. Bundan sonra bütün beden.
Bir koklayayım.
Evden çıkarken ayaklarına bile sıkacaksın bunu.
Ona göre tarif edeceğim.
Ben de bakayım ya.
Aa, çok güzel olmuş. Böyle şekerli değil, tam böyle hafif çiçeksi.
Çok kötü bir şey tarif edeceğim galiba. 50 yaşında kokoş teyze oldu bu koku ya.
Hayır, sen ne anlarsın kadın parfümden? Gayet güzel oldu bu arada.
Yok yok tamam şimdi karar verdim. İlk böyle sıktığımda yoğun geldi ya uçmadı ya.
Tam böyle fresh, böyle çiçeksi bir şey olmuş.
Bu kokunun bir resmini çizsen nasıl bir şey olurdu? Resim anlat bize.
Bir sürü çiçeklerin olduğu bir yer düşün. Böyle
Tamam.
Anladın mı?
fresh fresh kokan bir yer düşün.
Okey, renkli çiçekler.
Evet, öyle bir yer kokuyor. Ben gayet sevdim.
Abicim al güle güle kullan. Her kokladığında yani mecbur zaten hepimiz bu kokuyu duyduk mu bugünü hatırlayacağız. Koku hafızası çok değişik bir şey.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Arkadaşlar geldik dedik ki birazcık dinlenelim, bir çay içelim. Bir de buraya oturmuşken dedim ki Sıla Hanım'ın bugünle alakalı bir yorumlarını alayım. Nasıl geçiyor günün ya?
Günüm gayet güzel geçiyor. Güzel eğleniyorum. Şaşırıyorum.
Düşünceli hediyelerim hakkında ne düşünüyorsun? Düşünülmüş, planlanmış, pahalı hediyelerden daha önemli şeyler düşünülmüş, pahalı hediyelerdir.
Anladın mı?
Evet, benim şaşırttın sen.
Bu ülkede fikir para eder.
Evet.
Ama para fikir etmez. Ama bu satayım söze bak, bunu yazalım bir sonraki şarkıya. Bana onlar gibi. Ama şimdi benim sana bir hediyem daha var.
Ayda.
Sen diyorum ki madem benim şarkımı sızdırdın, benim klibimi baltaladın, o şarkı şu anda madem dinlenilebilir bir seviyede, sen yani o şarkıya böyle bir müdahalede bulunuyorum ben.
Evet.
O boku yedin, en azından o bokun bir yoldan sana ulaşsın o bok geri, anladın mı?
Allah Allah. Nasıl yani? Şu an bir şey tahmin edemiyorum. Ne çıkacağını da bilmiyorum. Aa!
Evi sızdırdın, dinle.
Aa, teşekkür ederim. Normalde hiç benlik bir kulaklık değil ama teşekkürler yine de.
Ya bu kablolu kulaklık gezip duruyor, hatırlıyor musunuz? Dalga geçmiştik bir ara bir tane videoda.
Hayır, benim kablolu...
<laughs>
Ben seviyorum kablolu kulaklık kullanmayı gerçekten.
Tamam işte ben seni abicim yeni nesile adapte ediyorum.
Ama artık yok arkadaşlar. Dalga geçmeyebilirsiniz yani.
Evet ben yeni nesile hem adapte ediyorum kardeşimi.
Sen de. Ben kesin kaybederim bunu ya.
Vallahi inşallah kaybetmezsin, ne diyeyim. Ya bulamazsın beni de arasan da, bana onlar gibi davranma. Kaç kere dedim ama aldatma, bana onlar gibi davranma. Güle güle kullan abicim.
Teşekkür ederim. Söyleyeyim.
Güzel kaliteli şarkılar dinlersin. Mesela bana onlar gibi davranma. Ya da Ocak'ta çıkacak yeni şarkım gibi mesela. Kimsenin sızdırmadığı, benim klip çekebildiğim. Oh. Ama bitti mi? Bitmedi. Ahmet Can Dündar yaparsa bitmez. Daha sürprizler devam ediyor kızım.
Aa, evet.
Şaşkınlıktan konuşamıyorum ben bu arada. <laughs> Tepkisizliğim o yüzden.
Şimdi buradan meydanvari bir yere geçiyoruz yeni bir sürpriz için.
Travmam var, meydan deme bana.
Ne var? Travma meydanları artık.
Sünnet kıyafeti halim geliyor. Merhabalar, akşam sünnet düğünüm var. Buyurun gelir misiniz? Buyurun akşam düğünüm var, gelir misiniz? <laughs> Yeter mi ne olur?
Aynen kardeşim, sanki travma. Sünnet kıyafeti tatlı bir şey, gelinlik rezil bir şey.
Vallahi de travmamdı, yemin ederim.
Gerçekten mi ya? O kadar utandın mı sen o videoda?
Ben o gün var ya, ben o gün bana bir şey olmadıysa, o utançtan bayılmadıysam bana hiçbir şey olmaz yani.
Asıl sen utançtan, hadi okey.
Sen çok kötüydün evet.
Ben gerçekten hayatımda ilk defa utançtan böyle ağlayacaktım, kızardım, çekindim.
Ama bak sen, senin için ben de ağlayacaktım abi.
Ama yapmak zorundaydım çünkü video çekiyoruz, hayır dersen versin, ne derse yapmak zorundayım. Lütfen dur bineyim. Oğlum hadi gidelim buradan, nereye geldin?
Herkes onu istiyor. Muhteşem değil mi ya?
Sıla abi bir şey söyleyeceğim, Allah rızası için gidelim buradan.
Efendim, hayat <laughs> Sen benim kadar utangaç bir insan değilsin.
Oğlum mememe falan sıkıştırıyor. Allah Allah. Değilim de kardeşim, bunu hangi erkek yapsa utanır. Allah'tan kaslı olduğum bir dönemde. Allah'tan bak. Eğer böyle kilosuz zayıf olduğum bir dönem olsaydı harbi var ya, abo rezillik ötesi rezillik olurdu.
Bana göre çok üst seviyeydi o sünnet kıyafeti.
Sen, şu an sence nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum, hiçbir şey anlamıyorum şu anda.
Şu anda da çok beklentini uçuk tutma bence. Ama yine de tatlı bir sürpriz değil mi Mehmet? Sen ne düşünüyorsun?
Yani beklentimi uçturmuyorum zaten.
Sıla bence şimdi gözlerini kapat, tamam mı?
Kapattım ben. Ama ona göre yürüt beni.
Yürü yürü, bir şey yok. Ses duyduğun zaman gözlerini açabilirsin.
Yere bakayım biraz.
Ben bile bir şey görmüyorum şu anda. Ha burada, gel gel gel. <laughs> Çok utanç verici Sıla.
Abi niye yapıyoruz o zaman? Allah!
1 milyon kutlu olsun. Git oraya git. 1 milyon kutlu olsun. Gel sarılalım gel. Bir şey söyleyeyim mi? Çok utanç verici. Bana yapılsa mutlu olmaz, utanırdım.
Utanıyorum!
Abicim 1 milyon kutlu olsun.
Şu an çok utanıyorum.
Aynen.
Herkes bizi izliyor ya. Uçmayayım sonra.
Yani o kadar hafif misin?
Bir daha da olmazsa.
Sağ.
<laughs> Sen olmazsan canım.
Sen olmasan canım.
Çok utanıyorum.
Sıla.
Teşekkür ederim.
Kalk. Geç geç geç. Ben gerçekten bu video soğuktan donmazsam hiçbir yerde donmayacağım, biliyor musun?
Vallahi ben burnumu hissetmiyorum.
Yani bu bir sürpriz videosu ama soğuk bu video ekstra zorlaştırıyor arkadaşlar. Bu arada baksana konuşamıyorum.
Konuşamadım.
Bu arada bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız da yani Sıla'nın mutlu olduğu videoların bu videoya like atmayı unutmayın. Eğer 100 bin like gelirse sen de abime 24 saatte 24 hediye videosu.
Tamam.
Şimdi Sloş, seninle böyle yeni nesil kuyumcumsu bir şeye geldik. Yani içeriden sana takı seçeceğiz.
Allah Allah, ıslanıyorum.
Sloş.
Takım ha? Ne sevdiğimi iyi biliyorsun.
Evet, hadi buyurun bakalım Sıla'm. Bir olayı var, çıkmıyor Sıla.
Evet evet tamam biliyorum.
En popülerleri söyleyeyim isterseniz.
Evet olur.
En popülerler genelde bu oluyor. Ataç modeli oluyor.
Ben bunu beğendim bu arada, senin kolunda zarif durdu birazcık. Hoş oldu.
Bir aynada bakayım şöyle uzaktan.
Aynada neyine bakacaksın, suratına mı?
Ay uzaktan görüntüsüne bakmam lazım ama nasıl gözüküyor?
Ben kesinlikle buncuyum şu anda. Çünkü daha zarif duruyor.
Bir de beğendiğiniz modeller isterseniz bileğinizde kalsın. Charmlara bakalım. Hangi zincire beğendiğiniz charm yakışır.
Evet o da olur.
Hem
Ben şimdi bir tane seçeceğim, bitecek Mehmet. İzle birazdan.
Taşlı bir şey daha bakmak istiyorum. <laughs> Taşlı şeyleri çok severim ben.
Bak şurada şunu, ben şunu sevdim.
Yok yok.
Rüküş birazcık Mehmet. Çanta böyle, gold çanta.
Parıl parıl şeyler severim ben.
Şu bak.
Aa, kelebeğe bakabilir miyiz? Acaba kelebek.
Sıla.
Efendim.
Önce bilekliği seçelim. Bak böyle karar veremeyiz. Sonsuza kadar çok fazla varyasyon var.
Şu an daha kolay gerçekten.
Şu anda çok fazla varyasyon var ama.
Şu olmayacak mesela, ona karar verdim şu anda.
Bitti. Benim maksimum 2 tane bileklik kaldırıyor şu an soğuktan.
Ya çok kararsız kaldım. Sence en şık hangisi durdu?
Ben yani charmları gördükten sonra buna karar verdim. Çünkü bu charmlarda çok minik kalabilir.
Hayır, bileklikten bahsetmiyorum. Evet bence.
Charm olarak da kelebekteyim şu anda.
Şunu verebilirim. Kelebek mi?
Evet, kelebek bu ve bu okey.
Ben de kelebekçiyim bu arada da. O zaman kelebek ve yıldız olsun.
Bileklikte bu mu? Karar verdik mi?
Evet.
Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun.
O zaman bunları size de değil mi?
Ben düz bileklik, takmalık.
Ama sana da charm yapalım abi.
Ben charm var mı? Olmaz. Benim tek bildiğim charm Charmander.
Hayır, belki sana uygun bir şey daha vardır.
Sadece gold renkler var değil mi bunlarda?
Şu anlık evet.
Bitti, bu kadar.
Abi bir...
Bence gayet hoş. Bana charm mı bakıyorsun?
Evet. Bak şurada, bak gel.
Cristiano gel.
İyiymiş bak, tatlı.
Dolar var, şey yaparsınız. Manifest dersiniz.
<laughs> 7 var mı?
<laughs>
3 tane 7 takalım. <laughs> Tamam, dolar charm'ı takalım bana da.
Duruyor.
Dolar mı takalım?
Evet, manifest
Evet,
Manifestleyelim umarım.
yapalım.
manifestliyoruz. Tamam.
Delikanlı adam çarmı takarmış ya.
İşim var birader.
Çıkmayacak sonsuza kadar, doğru karar ver bak.
Evet evet. Tam oynuyor işte.
Kalacak bileğinde.
Evet.
Benlik işler değil. Bence bu tatlı. Bu mesafe.
Bir tık daha şöyle. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Ne diyorsun?
Bence çok tatlı oldu. Güle güle kullan. Çıkmayacak mı şimdi bu?
Tam benlik.
Çıkmayacak.
Ben çıkmam olayına çok takıldım ya. Sıla bu ölçü iyi mi sence?
Bence iyi ya.
İyi. Sıla Hanım öyle diyorsa iyi, öyledir.
<laughs> Onu senin anlaman lazım, evet.
Bence biz bunu bir tane gevşetelim. Sana yakıştı bayağı.
Evet, ben de bir sürü olduğu için <laughs> karışıyor.
Ama diğer bilekliklerine de hoş durdu yani.
Evet evet, ben çok severim böyle çok çok.
Tamamlayıcı bir parça. Icardi gibi adamım. Bitirici. Son vuruşu yapıyorum.
Bıraktı.
Buyurun Sıla Hanım, sizi kapının önüne doğru alalım. Böyle yaptır yaptır git. Ne güzel değil mi Mehmet? Arkadaşlar Sıloş'a son hediyemi vermek üzere arabamın yanına getirdim. Bu da bana onun bir hediyesi yani ve bağlantı olsun diye. Veri çok iyi bilekliğimle beraber. Dolar şekli arkadaşlar. İnşallah bu doları buraya taktığım için para beni bulur. Ben parayı bulurum. Para inşallah çeker beni.
Benim de burada. Bu arada en sevdiğim hediye bu oldu gerçekten. Çünkü ben takı çok severim.
Bugün boyunca en sevdiğin hediye bu mu oldu?
Evet.
Araba aldım lan sana.
Gördükçe evet. Ama ben çok severim biliyorsun.
Genel olarak güzel bir gün geçirdin mi?
Evet, çok eğlendim. Teşekkür ederim.
O zaman ne mutlu bana, bu da son hediye. Sana bir tane bebek aldım. Bunun adını ne koysak ki?
Çilek işte.
Çilek mi?
Çilek kız değil mi bu?
Odanda takılırsın bununla beraber.
Ana.
Belki bana bir klip daha çekersin, ayıdan vazgeçip bununla çekersin diye sana bir hediye daha aldım.
Aa, çok güzelmiş. Çok beğendim bu arada gerçekten. <laughs>
Yani bugün öyle her şey hediyelerden geçiyor.
Çilek, adı Çilek bunun. Teşekkür ederim.
Rica ederim Canikom. Gel sarılalım bitirelim.
Arkadaşlar siz de video izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Özellikle 100.000 like atın ki bu videonun Sıla Ahmet versiyonunu çeksin. Ben de keyifli bir gün geçireyim. Benim de hakkım.
Evet.
Bir de artık şarkı yayınlandı biliyorsunuz. Şarkıda gidip 150 milyon yorum yapmayı unutmayın. Geçti birazcık ama yapacak bir şey yok. Ben bunları geç söyleyebiliyorum bazı hanımefendiler yüzünden size. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.